Merhaba arkadaşlar, Çatlak Şair'in kanalına hoş geldiniz. Bugün şiirin tarihçesi, şiirin içeriği, muhteviyatı, gelişimi, her türlü şeyinden konuşacağız nasip olursa, her türlü evresinden konuşacağız. Ya aslında hani şiiri herkes yazıyor bizim millette, Türk milletinde. Türk Kürt'ü yok da bu topraklar üzerinde yaşayan herkes yazıyor. Kimi askerlikte yazmıştır, kimi evlenirken yazmıştır, kimi sevgilisinden ayrılınca yazmıştır, kimi cezaevinde yazmıştır. Her alanda şiir yazılıyor. Mesela şiirin şu büyüklüğünü de e, anlayabiliriz ve kavrayabiliriz, mahiyetini kavrayabiliriz. <laughs> Milletlerin marşları hep bir şiirdir. Ya şiirde ne var bu kadar? Ve iki bin yıldır da şiir yazılıyor. Şiirde şu var. Şiir manaları sıkıştırılmış bir pamuk balyası gibidir. Kimimiz yazabilir, kimimiz yazamaz. Ben de yazıyorum. Kendime şair diyorum ama gerçekleri, gerçek şairlerin yanında şair bile etmem. Yazmaya başladım daha yeni. İki senedir falan uğraşıyorum işte. Ee, şiir bambaşka bir dünya. Herkes de yazabilir. Hiç sıkıntı yok. Ama şiiri oluş, oluşturan iki unsur var. Bir, sevgi. İki, ilim. İlimden kasıt ne? Kimi uhrevi tarafını yazar, kimi dünyevi tarafını yazar. Şimdi uhrevi tarafından bir tane örnek vereceğim. Necip Fazıl Kısakürek Üstadımdan örnek vereceğim. Mesela çok güzel bir şiir. Ben bunu isterim ki her meydana asıl, asılsın. Veren de o, alan da o. Nedir senden gidecek? Telaşını gören de can senin zannedecek. Ya baktığın zaman kelimeler birbiriyle uyumlu. Üçüncü tekil şahısı kullanmış. Bir ahenk var. Ama bunda bambaşka bir mana var. Benim tahminim bu. Hani hiçbir yerden okumadım. Benim tahminim üstadım. O gerçekten benim üstadım. Ben onun to- tozunun bastığı toprak etmem yani. Veren de o. Kafasındaki dünya şu. Büyük bir ihtimal öyle. Allah dostunu kafasının içinde canlandırıyor. Aklına o geliyor. Ve konuşmaya başlıyorlar kendi aralarında. Veren de o. Diyor ki o üçüncü tekil şahısı kullanırken Allah'tan bahsediyor. <sighs> Alan da o. <laughs> Verip de alma yetkisi ona mahsus. Nedir senden gidecek? Diyor, kendisine sesleniyor işte. Nedir senden gidecek? Telaşını gören de can senin zannedecek. Tabi bunun arkasında bazı ayet-i kerimeler var. İşte kutsal kitabımız Kelam-ı Kadim falan var. Bunlardan ilha, ayetlerden ilham, ilhamını alarak yazabiliyor. Mesela yine dünyevi tarafından örnek vereyim. Cemal Süreyya. Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, sana bakamadan, doyamadan uzaktan seviyorum seni. Bununla bu bir değil işte. Biri sevgiyi sonsuz bir şekilde kavramış. Biri sadece e, sevginin beşeri tarafını, insani, hayvani tarafını kavramış. Bunda ikisi ayrım, ikisinin arasındaki fark çok büyük. Biri sonsuzluğa uzanıyor ve sonsuzluk diyor benim yani insandır sonsuzluk. Biri <laughs> işte dünyadaki hayatını uhrevileştiriyor. Herkes de şiir yazar.
Ne? Bana soracak olursan ee, sen neden şiir yazıyorsun diye ben kendi görüşümü söylüyorum. Kendi hissiyatımı açıklıyorum. Mesela hani benim de kafamın içinde bir dünya var. Bir tane hadis-i şerif var. Ee, bana soracak olursan neden şiir yazıyorsun diye. Şiirin manasını kavramaya çalışıyorum. Şiirde sıkıştırılmış bir pamuk balyası gibi içinden ne manalar çıkacağını bilemiyorsun. Mesela örnek vereceğim kendi şiirimden. Mevlana'yı fırfır döndüren, Yunus'u dilden dile gezdiren, aşkın ateşini gönüllere serpen bir ilahi nazar vardır. Ee, Mevlana'yı fırfır döndüren. Mevlana çok büyük bir allame-i cihan. Onun bastığın toprağın, tozun, tozu bile etmem ben. Hani konuşacak bir insanı değilim de mecburiyetten konuşuyorum işte. Siyer, tefsir, hadis, fıkıh, kelam, akaid hepsini biliyordu. İslami ilim dallarına dair hepsini biliyordu. Ama aşk yoktu içinde. Aşkın remzi olan insanı görünce coşmaya başladı ve yazmaya başladı. Mevlana'yı fırfır döndüren. Bunu bahsediyorum burada. Yunus'u dilden dile gezdiren. Yunus Emre'de de hani ilim yoktu ama Allah'ın onu kendine bildirmesi vardı. Allah bazen kullarını seçer. Kendi e, hoşuna giden, kendi ahlakıyla ahlaklanan kullarını seçer ve onu konuşturur. Kendisini bildirir. O başka bir olay. Marifet denir ona. Aşkın ateşini gönüllere serpen, aşkın sonsuzluğunu gönüllere serpen bir ilahi nazar vardır. Mesela bir ilahi nazar vardır. Ne demek istiyorum yani? Bir tane hadis-i şerif var. O aklıma geldi benim bunu yazarken. Ee, ben bir kulumu seversem diyor hadis-i şerifte, onu yürüyen eli olurum. Yürüyen ayağı olurum. Onun duyu, duyan kulağı olurum. Yani şunu demek istiyor. Askalaniler, Taftazaniler şerh etmişler de şunu demek istiyor. Ben kuluma seversem onun ve benim istemeyeceğim şeyleri duyurmam diyor. Ben de bunu mesela şiirimde açıkladım. Böyle yazdım. Bu da nasıl oluyor? Bir anda kavruyorsun ve bir anda yazmaya başlıyorsun. Sonra baktığın zaman kelimeler birbirine uyuşmuyorsa kelimeleri düzeltmeye başlıyorsun. Bütün mesele bundan ibaret. <laughs> Ve sizlerin de şiirlerini yoruma bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Tabii acemilik var. İster istemez var. Sizlerden destek bekliyorum.